Kaliforniya'da araç kullanıyorsunuz ve kaza yaptınız diyelim. Unutmayın ki sadece polisi aramanız yetmez. DMV'ye de bilgi vermek zorundasınız. Nasıl mı? SR1 adlı bir form var. Eğer kazada biri yaralandıysa, ki bu yaralanmaya ufak sayılabilecek çizikler de dahil, biri hayatını kaybettiyse veya toplam maddi hasar 1000 doları aşıyorsa bu formu doldurup 10 gün içinde DMV'ye iletmek zorundasınız. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Sigorta acenteniz, brokerınız veya avukatınız sizin adınıza da yapabilir. Ama birinin mutlaka yapması gerekiyor. Aksi takdirde ehliyetiniz askıya alınabilir. Bu form polis raporunun yerine geçmez. Yani polis geldi, tutanak tuttu diye her şey bitti gibi düşünmeyin. DMV'ye bildirmek ayrı ve yasal bir yükümlülük. SR1 formunu DMV ofislerinden veya internetten temin edebiliyorsunuz. Ve şunu unutmayın. Kazayı yapan siz de olsanız, bir başkası da olsa bu formu doldurmanız zorunlu. DMV'ye bildirilen kazalar sizin hatanız olmasa bile sürücü kaydınıza işlenebilir. Ta ki polis raporu veya diğer belgelerle başka birinin hatalı olduğu açıkça ispatlanana kadar. Kısacası Kaliforniya'da araç kullanıyorsanız sadece dikkatli değil, aynı zamanda bilinçli olmalısınız. Ve her zaman olduğu gibi karşılaşacağınız her sorunda Alo yanınızda.